Sampi, Ekopazar'ı sunar.
Ekopazar'dan ekranları başındaki herkese merhabalar. İyi seneler, mutlu yıllar. Yeni bir yılın ilk gününde yine sizinle birlikteyiz. Bu hafta da sizler için çok özel bir program hazırladık. Fransa'da marka olan sadece Türklerin değil, Fransızların da ilgisini çeken önemli firmalara konuk olacağız bugün. Zira Türk iş adamlarının Fransa'daki başarıları gerçekten de dikkate değer. Şimdi birbirinden özel haberlerin yer aldığı Ekopazar başlıyor. İşte ayrıntılar.
Ekonominin nabzını tutan Ekopazar bu haftada birbirinden özel haberleriyle fark yaratacak. Fransa'dan çok özel görüntüler, Lyon'da Türk izleri Ekopazar'da. Türk Hava Yolları Lyon Müdürü Rafet Şişman, şirketin yeni yıl hedeflerini Ekopazar'a anlattı. Fransa'da Türk iş adamlarının başarısını kanıtlayan Meriç Grup, inşaat alanında nasıl marka oldu? Fransa'da geniş bir koleksiyonu müşterilerinin beğenisine sunan Accenture, sadece Türklerin değil, Fransızların da dikkatini çekiyor. Dünyanın dört bir yanından ithal edilen binbir çeşit ürünüyle dikkat çeken İdeal Mobilya, Fransa'daki ekonomik krizi nasıl fırsata dönüştürdü? Avrupa Konutları dört projesinin lansmanını İstanbul Çırağan Sarayı'nda gerçekleştirdi. dört bin metrekarelik alan, iki bin üç yüz çeşit ürün ve dev bir tesis. Market Oriental, Lyon'da büyümeye devam ediyor. Türk damak tadını Fransa'ya taşıyan Semazen Restoran, lezzetli yemekleri, hijyenik ortamı ve kaliteli hizmetiyle öne çıkıyor. Finans sektöründe başarısıyla dikkat çeken Dewa'yı Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu anlatıyor. Eston Yapı iki dev projeye imza atıyor. Türkiye'nin en çok tercih edilen vakıf üniversitesi olan İstanbul Aydın Üniversitesi'ni Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor Mustafa Aydın anlatıyor. Az sonra Ekopazar'da.
Ve kameralarımızı şimdi Almanya'ya çeviriyoruz. Türk iş adamlarının Avrupa'daki başarıları gün geçtikçe tüm dünyada yankı yaratıyor. Almanya'da yaşayan başarılı Türk iş adamlarından biri olan Dewa şirketinin yönetim kurulu başkanı Güner Çakıroğlu, Almanya'da kira öder gibi ev sahibi olmanın yanı sıra başarıya giden yolun detaylarını Ekopazar'a anlattı.
Türkler Almanya'ya göçün ellinci yılını çeşitli etkinliklerle kutlarken artık Almanya'da kalıcı olduklarını yaptıkları yatırımlarla öne çıkarıyor. Almanya'da Türk girişimcilerin kurduğu yaklaşık seksen bin şirket faaliyet gösteriyor. Türk girişimcilerin Almanya'da yatırımları on milyar avroyu aşarken Türkiye ile ticaret hacmi de otuz üç milyar dolara ulaştı. Almanya'da uluslararası üretim ve ihracat yapan yüzlerce başarılı Türk şirketi var. Bu şirketlerde binlerce Türk ve Alman çalışıyor. İşte bu başarılı şirketlerden biri de gayrimenkul sektöründe Almanya'da öne çıkan Dewa Grup.
Ich denke sehr positiv über diese fünfzig Jahre, obwohl in den ersten zehn, zwanzig Jahren viele Versäumnisse hier stattgefunden haben.
Yıllarca Alman bankalarında yöneticilik yaptım. Şimdi ise DEWA'da yöneticilik yapıyorum.
Die Deutschen haben es auch nicht verstanden, sie zum Anfang an richtig zu integrieren, die Türken, äh, weil jede Seite meinte, nach einer gewissen Zeit, die sie hier im Beruf tätig sind, sie würden wieder in die Türkei zurückgehen.
Türklerin ve Almanya'da yaşayan herkesin dewa sistemiyle ev sahibi olması kolaylaştı. Küçük tasarruflar birikimi, devletin katkısı ve DEWA'nın sistemi insanları kira öder gibi ev sahibi yapıyor.
Aber die Kinder dieser türkischen Arbeitskräfte, die haben etwas anderes heraufbeschworen.
Zaten bizi de ilgili kurumlar sürekli denetliyor. Biz burada elli senedir Türklerle iç içe yaşıyoruz.
Und so ist hier eine Integration entstanden, die erst die letzten fünf, ich denke sehr positiv über diese fünfzig Jahre, obwohl in den ersten zehn, zwanzig Jahren viele Versäumnisse hier stattgefunden haben.
Bunun ilk yirmi senesi Almanlardan kaynaklanan entegrasyon sorunlarıyla mücadeleyle geçti. Anlayacağınız yirmi senemiz boşa gitti.
Die Deutschen haben es auch nicht verstanden, sie zum Anfang an richtig zu integrieren, die Türken, äh, weil jede Seite meinte, nach einer gewissen Zeit, die sie hier im Beruf tätig sind, sie würden wieder in die Türkei zurückgehen.
Ancak son yıllarda bu sorun çözüldü. Alman-Türk ilişkisi gayet güzel gidiyor. elli yıl önce buraya işçi sıfatıyla gelen birçok Türk, DEWA'nın sahibi Güner Bey gibi şu anda Almanya'da iş sahibi olmuş durumda.
Aber die Kinder dieser türkischen Arbeitskräfte, die haben etwas anderes heraufbeschworen.
Bu, ülkenin ekonomisine katkı sağlıyor. Almanya'da yüzlerce insanı kira öder gibi ev sahibi yapan DEWA'nın yönetim kurulu başkanı Güner Çakıroğlu, Ekopazar'a Almanya'da ev sahibi olmanın ipuçlarını verdi.
Güner Bey, şimdi Almanya'da sizin yaptığınız sistemde insanların e, şufalı olsa bile ev sahibi yapıyorsunuz. Korkmuyor musunuz? Bu insanların gelirleri yok. Devletten aldıkları sosyal e, yardımlarla geçiniyorlar. Böyle bir ortamda siz nasıl oluyor da bir kişiye e, bir ev alıp teslim edebiliyorsunuz?
Yani Almanya'da vatandaş sosyal yardım ya da işte şufası varsa bile kirasını ödüyor. Ben kiramı ödeyemeyeceğim diye bir kelime kullanamıyor Almanya'da. Çünkü neden sorusuna cevap veremiyor. A, çalışmıyorum derse devlet gidip sosyal kasasından kira yardımı veriyor, bize geliyor. B, işte benim şufam var dese bile yani kimse onun elinden parasının hepsine fendin koyabilirler ama yaşayabilecek kadar, hatta ben onun için gazetede bir yazı var, onu herkese dağıtıyoruz. Bir P kontu diye bir kontu var. Bu korumalı bir kontu bu.
Evet, çok önemli o, evet.
Yani orada vatandaş tek başına ise dokuz yüz seksen eurosuna el koyamıyorlar. Çift aileli ise üç çocuğu da varsa bin sekiz yüz eurosuna el koyamıyorlar. Yani burada bizim kiramızı alamayacağız veya da e, yani bir vatandaşa sorduğum zaman neden kiranı ödemeyeceksin diye bir soruya cevap veremiyor. İlla ödemek zorunda. Onun için biz şufası olsun, olmasın, sosyal olsun, devletten yardım alsın, almasın hiçbir fark etmiyor. Biz ona ev alıyoruz. Çünkü neden? Kirasını o ödemediği zaman devletin kurumu bize gönderiyor kirayı.
O yüzden. Yani devlet garantisi olduğu için.
Evet, onun için. Zaten Mietkauf'un en büyük başarısı da buradan kaynaklanıyor. Ben şunu söyleyeyim, finans konusunda derdi olan herkes bizi arasın. Bizim telefon numarasını nüfus kağıdının altındaki numaranın yanına yazsın. Bugün olmasa yarın biz onlara illa lazım olacağız. İlla bizi arayacaklar. Onun için her zaman bunu bilsinler ki bizsiz buradaki bazı şeyleri çözemeyeceklerini. Onun için her zaman bekliyoruz aramalarını.
Bu Almanya'nın hangi bölgelerinde etkinsiniz?
Almanya'nın üç bölgesinde şu anda bürolarımız var. Bir de dördüncü Berlin'i düşünüyoruz. Çünkü Berlin'den biraz biraz kaçış yaptık.
Yani insanlar size ulaşmak için de Stuttgart'a gelmek zorunda değiller.
Yani yüzde seksen öyle oluyor ama çünkü bütün işin merkezi burada olduğu için ev alımlarında, satımlarda yani yüksek bir paralarla her hesaplara dönecek öyle yapıyoruz ama bunun dışında Köln'de e, ofisimiz var. Yani bizim seksenden beri diyelim yani her zaman benim orada ofisim var ondan sonra ve işte orada e, bizim e, çalışan arkadaşlarımız beş altı kişi orada çalışıyor. Aşağı yukarı yirmiye yakın insanımız Stuttgart'ta görev yapıyor. Bunun yanında Mannheim'da yeni bir yer açtık. Tam böyle e, teşekkül bir de şeye geçmedi. Oraya da şimdi bir arkadaşımız görevlendirdik.
Güner Bey, Türkiye'deki insanlar da sizin sayenizde Almanya'dan e, mülk alabiliyorlar mı? Almak için neler yapmalılar?
Biz burada diyoruz ki hiç para koymadan, hiçbir fazla riske girmeden bir elli altmış euroyla yapacağı bir bize birikimle hem bir daire sahibi oluyor. Bu elli altmış euronun karşısında her ay ödediği altı yüz euro para çöpe atmıyor. Atmadığından dolayı o evde yirmi sene sonra gittiğinde bir ev emeklisi gibi görecek kendisini. dört yıl sonra istediği zaman paraya çevirip gidebiliyor ondan sonra. Artı bir artısı da var. Mesela Türkiye'de bir evinizi bir kuruma verip de kiranızı alamıyorsunuz. Türkiye'de çok olaylar var. Düzeliyor Türkiye'miz. Onu hiçbir zaman demiyorum. Çok güzel bir şeyler de değişti. Evet. Ama burada bir Hausverwaltung'lar var. Evinizi veriyorsunuz. Belki otuz euro veya kırk euro sizden kira bedelinden para alıyor. Ama siz hiç gelmenize gerek yok. Bütün kiranızı her ay size gönderiyor.